Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Beyhan Kübra ESEN. Bugün yaşam kalitemi arttırdığına inandığım on alışkanlığımdan bahsedeceğim. Bu alışkanlıklarımı gerçekten fazlasıyla benimsedim. Bana çok iyi geldiğini düşünüyorum. Umarım sana da iyi gelecektir. İlk olarak bahsedeceğim alışkanlığım ajanda tutmak. Ajanda tutmak benim yirmi dört saatimi planlı bir şekilde geçirmeme yardımcı oluyor ve haftalık olarak, aylık olarak, yıllık olarak çeşitli hedefler belirliyorum. Geçmişe dönüp bakıyorum, bu hedeflerin ne kadarını gerçekleştirmişim, neler eksik kalmış, neden bunlarda eksiğim, bunları detaylı detaylı düşünüyorum. Ve hedeflediğim çoğu şeyi gerçekleştirmemde gerçekten fazlasıyla yardımcı olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak bahsedeceğim şey rutin oluşturmak. Mesela yatmadan önce kitap okumak gibi rutinler oluşturabilirsiniz. Başarılı insanların hayatlarına baktığımızda ortak olan şeyin rutin oluşturmak olduğunu görebiliyoruz. Tamam, ara sıra kaçamaklar yapabiliriz ama başarılı insanlara baktığımızda her şeyi her zaman aynı saatte yaptıklarına şahit oluyoruz. Bununla ilgili bir kitap okumuştum. Pek çok oyuncu da, iş adamında, yazarda, şairde ortak olarak deneyimlediğimiz şey, hayatlarına baktığımızda gördüğümüz şey rutin oluşturmak. Hepsi her şeyi aynı saatte yapıyor. Üçüncü olarak bahsedeceğim şey güne erken başlamak. Hani diyoruz ya, koşuşturmada hayat bana yetmiyor, kendime vakit ayıramıyorum. Saat yedide sekizde kalktınız mı o hayat size o kadar güzel yetiyor ki. Tamam, şu dönemlerde ben de pek yapamıyorum. Karantinaydı, koronavirüstü, psikolojilerimiz olumsuz yönde etkilendi hepimizin. Uyku düzenimiz bozuldu. Ama yavaş yavaş her şey normale dönüyor. Her şeyin güzel olacağına da inanıyorum. Umarım ben de daha da istikrarlı bir şekilde bu uyku saatlerini düzenleyeceğim. Güne su içerek başlamak. Ben bunu uzun zamandır alışkanlık haline getirdim. üç bardak, dört bardak böyle büyük büyük bardaklarla içerim suyu zaten. Bana çok çok iyi geliyor. Arındığımı, temizlendiğimi ve organlarıma o ihtiyaç duyduğu suyu verdiğimi hissediyorum. Zaten yaşamın en temel maddesi su yani. Daha ötesi yok bunun. Saatlerce uykudan dolayı vücudunuz susuz kalıyor. Ee, bence su içmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Tamam, güne erken başladınız, içtiniz suyunuzu ama gün içinde de oldukça e, saatlere yayarak da devam ettirin. Bana iyi hissettiren bir diğer alışkanlığım da spor yapmak. E, spor yaptığım zaman hem fiziksel hem zihinsel olarak kendimi daha zinde hissediyorum. Bunun fiziksel boyutunu geçerim. Hani sıkılaşmak, şekillenmek falan. Bu anlamda değil ama özgüveninizi arttırıyor ve beyninizin de daha sağlıklı çalışmasına yardımcı oluyor. E, sporu branşlandırabilirsiniz. Pilates'tir, yogadır, fitness'tir. E, genel anlamda bahsediyorum ben. Siz kendi keyfinize göre hangisi size uygunsa onu yapabilirsiniz. E, bana son dönemde karantina öncesi başlamıştım yogaya. Çok iyi geldi. Zihinsel olarak, e, bilişsel olarak Algılarımı açtı ve anda kalmama yardımcı oldu. Kişisel bakımınıza özen gösterin. Bundan bahsettiğim şey bol bol makyaj yapın falan değil. Yüzünüzü yıkayın, dişinizi fırçalayın, temiz kokun. Bu kendinize e, olan güveninizi arttıracak ve size gerçekten çok iyi hissettirecektir. Ve hayattaki başarınızı arttıracağına inanıyorum. Sen kendini ne kadar seversen, kendine ne kadar özen gösterirsen karşındaki kişi de sana o kadar açık olacaktır. Buna inanıyorum ben. Bütçe planı yapın arkadaşlar. Ne kadar kazanmışsınız? Kazandığınız paranın ne kadarını yatırıma ayırmışsınız? Ne kadarını harcamışsınız? Nerelere gitmiş bu harcamalarınız? Gerekli şeyler mi, gereksiz şeyler mi? Bunları bir düşünün, değerlendirin. E, bütçe planı yapmaya başladığınız zaman birikim yaptığınızın da farkına varacaksınız. Ve bu birikimlerinizi de istediğiniz gibi harcayın. Seyahat mi etmek istiyorsunuz? Gidin seyahat edin. E, istediğiniz özel isteklerinizi mi almak istiyorsanız alın. Acil bir durumda gerçekten yaptığınız birikim size o kadar çok yardımcı olacak ki. En sevdiğim alışkanlıklarımdan biri de şekerli içecekleri bırakmak oldu. Şekerli içeceklere elveda diyeli bayağı uzun bir zaman oldu. Ee, kola içmeyi, fanta gazoz içmeyi falan hiç sevmiyorum. Yemeklerin yanında e, şekerli içecekleri tercih etmiyorum. Yemekle beraber su içerim. Ee, en fazla sade soda içerim. İçine limon sıkarım birazcık falan. Bunlar uzun vadede kilo vermenize yardımcı oluyor. Ve o şekerli içeceklerin o kadar çok zararı var ki yani şimdi size kolanın, fantanın zararlarından bahsetmeyeceğim ama bana kendimi kötü hissettiriyordu içtiğim zamanlarda. Ben de bırakma kararı aldım. Çok da memnunum. Yaklaşık olarak son bir yıldır edindiğim bir alışkanlığım da e, okuduğum kitapları, izlediğim filmleri not ediyorum. Hani arkadaşlar bir araya gelir ve hani şu filmdi ya, o filmi izledik mi? Hadi şunu izleyelim. Aa, sahnesi tanıdık geliyor falan. Bu ikilemi yaşamak istemiyorum. Artık not alıyorum. Şunu izlemişim, şöyleymiş. Kısaca işte senaryodan falan üç beş bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Senesini yazıyorum. İkilemde kalmaktansa bunları yazmak daha iyi yani bana göre. Tavsiye ederim size de. Ayrıca filmleri not aldığınız zaman e, oyuncu oyuncu, yönetmen yönetmen, hangi filmde hangi oyuncular oynamış, hangi yönetmenlerin e, kronolojik olarak çektiği filmler neler, bunlar hakkında da genel kültürünüz oluşuyor. Ben bu konuda hala çok eksik görüyorum kendimi. Daha detaylı araştırma, daha detaylı incelemeler yapmam lazım. Zamanla olacaktır diye düşünüyorum. Yakın zamanda edindiğim ve bana iyi gelen diğer alışkanlığım da kişisel gelişim kitapları okumak. Bunda üniversite hocalarımdan birinin büyük katkısı oldu. Ona da çok teşekkür ederim. Bana güzel güzel kişisel gelişim kitapları önerdi. Ve böyle bazı insanlar bu konuyu çok manipüle ediyor. O bana bilim insanlarının yazdığı kişisel gelişim kitaplarını önermişti.
Ve bana çok iyi gelmişti. Üniversiteden mezun olduktan sonra kafam çok karışıktı. İşte bir an önce sanki yüksek lisansa başlamam gerekiyormuş, bir şeylere yetişmem gerekiyormuş telaşındaydım. E, tavsiye ettiği kitaplar bana gerçekten aydınlatıcı olmuştu. Kişisel gelişim kitaplarına bazılarınız benim eski halim gibi ön yargılı olabilir ama sağlam kaynaklardan, gerçekten değerli insanlardan çok fazla edineceğimiz tecrübeler olacak, emin olabilirsiniz. Ve bazen motivasyonumuzun düştüğü anlarda kişisel gelişim kitapları bize o kadar iyi geliyor ki. Bana öyle oldu, size de iyi geleceğini zannediyorum. En önemlisi ertelemeyin. Ne yapacaksanız o anda tak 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 yapın. Erteledikçe öyle mi olacak, böyle mi olacak? Ee, zihnimizde gereksiz o kadar çok soru işareti belirmeye başlıyor ki. Fazla mükemmelliyetçi olmayın, ertelemeyin. Ee, ben bu erteleme hatasına çok düşüyorum. Ee, fazla mükemmelliyetçilik, bir şeylerin kusurlu olmasını kabullenememe durumundan dolayı. Kusurlu olacağına hiç olmasın, biraz daha araştırayım, daha iyisini yapayım. Böyle bir düşünceyle hayatımda planladığım şeyleri erteliyorum. Ama her seferinde yanılıyorum. Bir sonraki yaptığım daha mükemmel olmuyor. Bir şeyleri deneyerek, anında yaparak öğrenebiliyoruz. Deneyimlemeden öğrenemiyoruz. Yani harekete geç, erteleme. En büyük tavsiye, en etkili şey bu. Çünkü denedikçe öğreniyoruz. Bir sonrakinde her şey daha iyi olacaktır, emin olabilirsiniz buna. Hayatta kusursuz diye bir şey yok. Kusursuza yaklaşırsınız ama bunlar da denedikçe olacak, deneyimledikçe olacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım bu alışkanlıklar sizin de hayatınıza dokunacak ve size de iyi gelecektir. Eğer iyi gelirse ne mutlu bana. Kendinize çok çok iyi bakın, iyi davranın, kendinizi sevin. Görüşmek üzere.